İnternet, çizgi film ve bilgisayar oyunları yokken onlar vardı. Çocukların zihnini de geliştirdi. Onların hayal dünyalarını ortaya çıkarıp kişisel gelişimine katkıda bulundu. Gelenekleri ve görenekleri hep bununla öğrendiler. Toplamda 300'den fazlası vardı. Türkiye Cumhuriyetlerinde çocuk oyunları şimdi. Halk kültürünün temelinde çocuk oyunları çok önemli bir yere sahiptir. Öyle ki her obanın ve yerleşim yerinin çocuk oyunları mevcuttur. Çocuk denilince akla ilk gelen şey oyun olduğuna göre evlilik sonucu meydana gelen çocukların vakitleri içinde büyük öneme sahipti. Çocukların ilk karşılaştığı oyunlar anne ve baba ve diğer yakınlarının çocuğu severken, onunla ilgilenirken yaptığı taklitlerdir. Çocuk çeşitli oyuncaklarla veya farklı yöntemlerle oynayarak kendini ifade etme yoluna giderdi. Bu da onu odadan sokağa taşıdı. Özellikle aynı kökten gelen, ortak kültürleri taşıyan ama birbirinden ayrı yaşayan ulusların çocuklarının oynadıkları oyunlarda büyük benzerlikler vardı. Sovyetler Birliği'nin dağılması sonucu bağımsızlıklarına kavuşan Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan ve Türkmenistan'la birlikte Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaptığımız inceleme ve araştırmalarda çocuklar tarafından oynanan oyunların birbirlerinin aynı olduğunu birçok kez tespit ettik. Birçok oyunun aynı isimle oynandığını, bazı tekerlemelerin bile aynı olduğunu biliyor muydunuz? Her ne kadar geleneksel ortaklık kan bağıyla devam etse de bunun en büyük etkeni çocukların evrensel yaklaşımda bulunmasıdır. Çünkü onlar için ırk ve din ayrıştırıcı bir bağlamda değildir. Aşık, Kim Vurdu, Bektaş, Kim Gerek oyunlarını aynı isimle oynanan oyunlara örnek olarak vermek mümkündür. Bazı oyunların ismi çok değişik olmasına karşın aynı şekilde ya da çok az varyant farkıyla oynanır. Türkiye'de ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Çelik Çomak adıyla oynanan oyun, Azerbaycan'da Çilink, Kırgızistan'da Çikit, Özbekistan'da Çıkıldak, Türkmenistan'da Toyak adıyla oynanır. Bununla ilgili örnekleri 1997 tarihinde Kültür Bakanlığı katkılarıyla hazırlanan folklor araştırmacısı Mevlüt Özhan ve Profesör Doktor Malik Muratoğlu tarafından araştırılarak yazılan TÜRK CUMHURİYETLERİNDE ÇOCUK OYUNLARI isimli kitapta da bulabilirsiniz. Oyun sözcüğü Türkiye'de olduğu gibi Azerbaycan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs'ta da aynı şekilde kullanılıyor. Ayrıca bu oyun kelimesi Türkiye ve Türkmenistan'da tiyatro terimi olarak da kullanılmaktadır.
Azerbaycan'da ise oyun hile anlamında da kullanılır. Diğer Türkiye Cumhuriyetlerde ise aldatmaktan gelen aldav sözcükleri kullanılır. Türkiye'de oyun sırasında hile yapan ya da oyun bozan çocuklara oyun bozan, cılcık, cıllık, cıllıcı, gırnakçı, holdara, karacı, kırnak, zıllık şeklinde isim takarlar. Azerbaycan'da ise bu çocuklara iş pozan veya cıgal denir. Kazakistan'da da oyunda bozgunculuk edene kazan buzar, buzakaz ve buzış denilirken bu durum Kırgızistan'da ırk buzar, Özbekistan'da buzgunçı, Türkmenistan'da ise oyun bozucu şeklindedir. Türkçe'de en eski ve en kapsamlı sözlük olan Kaşgarlı Mahmut'un eseri Divan-ı Lügat-ı Türk'te oyun sözcüğü aynen geçmektedir. Yine aynı eserde çekleş sözcüğü kura çekmek anlamında kullanılır. Eserde ayrıca çengli mengli, yaglın gula, müngüz müngüz gibi kelimeler de geçer. Bunlar sırasıyla salıncakla ilgili bir çocuk oyunu, iple salıncakla oynamak, köçürme oyunu gibi farklı anlamlara gelir. Tekerlemelerdeki benzerlik de ilgi çekici olmuştur. Örneğin Türkiye'de portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdumken, Kuzey Kıbrıs'ta aynı tekerleme portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalancı oldum şeklindedir. Ebe seçimi sırasında ise Türkiye'de söylenen eveleme develeme, deve kuşu kovalama, çengi çember, miskü amber şeklinde başlarken, Türkmenistan'da da eveleme develeme, gargı goynun ganı bilen, salgım üzmün sağın bilen şeklinde başlar. Aynı tekerleme Özbekistan vatanında da evelemen duvalaman, garagoyge gem veremen, garagoyun ganı bilen şeklinde başlayıp farklı deyişle sürer. Mevlüt Özhan ve Malik Muratoğlu'nun ayrıca şu sözleri de dikkate değerdir. İncelemelerimiz sırasında tespit ettiğimiz diğer konu ebe ve eş seçiminde oyuna başlamak için öncelik sırasının belirlenmesinde uygulanan yöntemlerin hemen hemen aynı olmasıdır. Bu yöntemleri kısaca şöyle sıralamak mümkündür. Tekerleme söyleyerek çocuklar arasında sayışmaca yapma, yassı iki yüzlü taşın bir yanına tükürerek havaya atmak veya yazı tura atmak, saklanan bir eşyayı bulmak, çizgiye atış yaparak en uzak düşen taşı ebe seçmek, sopa üzerinde el sallamak, ortaya atılan eşyayı önce almak, sona kalan iki oyuncudan birine kağıda yazılarak verilen kurayı seçmek. Çocuklar oyunları bitirdikten sonra dağılmak için çeşitli birkaç oyunla ayrılış gerçekleştirir. Türkiye'de bir çocuk iki elinin parmaklarını açıp birbirlerinin uçlarına değdirerek top şekli yapar ve diğer çocuklara "Bu ne?" diye sorar. Çocuklar hep birlikte "Al" şeklinde cevap verir. İçlerinden biri de bu sözün arkasından hemen "Herkes evine dağıl" diye bağırır ve çocuklar eve bu şekilde dağılırlar.